Sabah uyandınız. Posta kutunuza bir paket gelmiş. Açıyorsunuz. İçinde günlerdir kayıp olan küçük çocuğunuzun kemikleri var. Ne hissedersiniz? Bu soruya cevap verebilecek sadece 4 aile var Japonya'da ve bu 4 ailenin çocuğu da aynı katilin kurbanıydı. Gücünü sadece çocuklar üzerinde kullanan acımasız bir canavar. Bu Tsutomu Miyazaki'nin hikayesi. Japonya'da Ağustos 1988 ile Haziran 1989 tarihleri arasında yaşları 4 ile 7 arasında değişen 4 küçük kız çocuğu aniden ortadan kayboldu. Bu masum çocuklar bir caninin ellerinde hayattan acımasızca koparıldı. Ama acıları orada da bitmedi. Bazılarının kemik parçaları paketlenip ailelerine gönderildi. Sadece ailelerle değil, polisle de alay edercesine hareket ediyordu. Bu kişinin adı Tsutomu Miyazaki. Bu isim Japonya'da yalnızca bir seri katili değil, aynı zamanda bir trajediyi, bir korku masalını temsil ediyor. Şimdi kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutma. Çünkü bu hikayeler ancak senin desteğinle daha fazla kişiye ulaşabilir. 1962 yılında Tokyo'nun hemen dışında yer alan Itsukaichi adlı bir kasabada dünyaya geldi. Ama onun doğumu sıradan bir başlangıç değildi. Miyazaki nadir görülen bir kemik bozukluğuyla doğdu. Ellerini tam olarak kapatamıyor, parmaklarını yumruk haline getiremiyordu. Bu fiziksel farklılık daha çocuk yaşta onu diğerlerinden ayırmaya başladı. Okulda sürekli dışlandı. Arkadaşları onunla dalga geçiyor, onu yalnız bırakıyordu. Miyazaki ise içine kapanıyor, sessizliğe gömülüyordu. Zamanla bu sessizlik derin bir öfkeye, bastırılmış bir nefrete dönüştü. Evde ise durum pek farklı değildi. Annesi onunla neredeyse hiç ilgilenmiyordu. Babası ise sevgiden çok baskı uygulayan soğuk bir figürdü. Hayatında tek bağ kurabildiği kişi büyük babasıydı. Ona hem güveniyor hem de onun yanında kendini biraz olsun güvende hissediyordu. Ama bu tek bağ da kısa sürdü. Büyük babası öldüğünde Miyazaki'nin içinde kalan son denge de çöktü. Mayıs 1988. Miyazaki'nin hayatındaki son duygusal bağ büyük babası ölüverdi. Bu kayıp onun için bir dönüm noktasıydı. O güne kadar içinde çaresizce tutmaya çalıştığı dengesi tamamen yıkıldı. Lisede başlangıçta başarılıydı. Tokyo'daki prestijli Meiji Nakano Lisesi'ne girdi. Ama omuzlarındaki fiziksel farklılık yükü ağırdı.
Deformasyonu nedeniyle sınıfta alay konusu oldu. Bu da onun notlarını düşürdü. Meiji Üniversitesi'ne giremedi. Sonra kestirmeden mesleğe yöneldi. Fotoğraf teknisyenliği eğitimi almaya başladı. Ama gerçek tutkusu yetişkinlere ve sakıncalı içeriklere duyduğu sapkın ilgide gizliydi. Zamanla manga, anime, korku video kasetleri ve hentai koleksiyonu büyüdü. Bu onu Japonya'da otaku katili olarak anılmasına neden oldu. 22 Ağustos 1988, Tokyo'nun Saitama bölgesi. O gün hava sıcaktı. Küçük Mari sokakta oynarken annesi onu son kez pencereden izledi. Gülüyordu, elinde küçük plastik bir oyuncak vardı ve birkaç dakika sonra sessizlik. Annesi dışarı fırladığında Mari çoktan yoktu. Miyazaki onu siyah arabasına atmıştı. Hiçbir şey söylemeden küçük bedeni bir çantaya sığdırdı. Onu ormana götürdü. Issız, kimsenin gelmediği bir tepeye. Orada korkunç planını uyguladı. Mari'yi önce boğdu, sonra cesedi ormana bıraktı. Ama orada bırakması yetmedi. O hafta boyunca tekrar tekrar oraya gitti. Cesedi izledi, dokundu, fotoğraflar çekti ve haftalar sonra kemiklerini toplayıp kül kutusuna koydu. Bu da yetmedi. Aileye bir paket gönderdi. İçinde Mari'nin dişleri, elleri ve kül parçaları vardı. Yanında bir kart notu. Mari'nin kemiklerini geri getiriyorum. Japonya dehşete düştü. Ama bu sadece başlangıçtı. 3 Ekim 1988. İkinci kurban Masami Yoshizawa. Yalnızca 7 yaşındaydı. Okuldan eve dönüyordu. Mavi okul çantasını sırtlamış, annesinin yolun sonunda beklediğini hayal ediyordu. Ama onu ilk gören Miyazaki oldu. O gün Miyazaki daha soğukkanlıydı. Artık ne aradığını biliyordu. Masumiyeti, korkuyu ve kontrolü. Küçük Masami'yi kandırmak kolay oldu. Saitama ormanlarının içlerine doğru sürdü arabasını. Ağacın hışırtısından başka hiçbir şey yoktu. Bu kez daha uzun sürdü. Masami'yi boğduktan sonra cesediyle saatler geçirdi. Onu defalarca hareket ettirdi, pozlar verdi. Polaroid fotoğraflar çekti. Ellerini vücudundan ayırdı. Sonra parçalarıyla birlikte uzaklaştı. Ama Miyazaki'nin zihni artık tek bir şeyle doluydu. Bu korkunç anları tekrar yaşamak. Defalarca fotoğraflara baktı. Kaydettiği görüntülerle yeniden o anlara dönmeye başladı. Ve bu noktada artık kurbanlar onun için sadece insan değil, onun karanlık fantezisinin nesneleri haline gelmişti. Polisler hala elleri kolları bağlı bekliyordu. İki küçük kız kayıptı. Ve Japonya'daki aileler çocuklarını okula gönderirken gözyaşları içindeydi. Ama Miyazaki henüz doymamıştı.
12 Aralık 1988. Erika Namba sadece 4 yaşındaydı. Bir arkadaşının evinden dönüyordu. Küçük adımlarla yürürken bir araba yanaştı. Direksiyonda yine Miyazaki vardı. Erika'yı zorla arabasına bindirdi. Onu Naguri'deki ıssız bir otoparka götürdü. Arka koltukta kıyafetlerini çıkarmaya zorladı ve fotoğraflarını çekmeye başladı. Masum bir çocuğu karanlık saplantısına alet etti. Ardından onu öldürdü. Ellerini ve ayaklarını bağladı. Üzerine bir çarşaf örttü ve cesedi bagaja yerleştirdi. Elbiselerini ormanlık bir alana attı. Cesedini ise yakınlardaki bir otoparka bıraktı. Küçük Erika'nın bedeni 3 gün sonra bulundu ama Miyazaki orada durmadı. 20 Aralık'ta ailesine bir kartpostal gönderdi. Kelimeler dergilerden kesilerek oluşturulmuştu. Erika, soğuk, öksürük, boğaz, rahat, ölüm. Bu bir itiraf değildi. Bir oyun gibiydi onun için. Acı çeken bir ailenin yüreğine bir hançer daha saplamaktı amacı. Ve evet, daha yeni başlıyordu. Haziran 1989. Miyazaki artık sadece öldürmekle yetinmeyen birine dönüşmüştü. İçindeki karanlık büyümüş, her kurbanla birlikte doymayan bir sapkınlığa evrilmişti. Ve şimdi dördüncü cinayetinde. En planlı, en ustaca ve aynı zamanda en dehşet verici saldırısını gerçekleştirecekti. Kurbanı 5 yaşındaki Ayako Nomoto'ydu. Miyazaki, küçük kızı kandırarak evine davet etti. İçeride ona arkadaş canlısı görünmeye çalıştı. Ama tüm bu normal davranışlarının ardında çoktan kararını vermişti. Ayako neyle karşılaşacağını bilmiyordu. Boğarak öldürdü onu. Ama bu sefer iş burada bitmeyecekti. Miyazaki'nin aklında sadece bir cinayet yoktu. Bedenle kalmak, onu parçalara ayırmak, üzerinde çalışmak istiyordu. Önce cesedi parçalara ayırdı. Eller, kollar, baş. Organları dikkatlice ayırdı ve sonra en korkunç detaya geçiyoruz. Ayako'nun etini pişirip yedi, kanını içti ve tüm bunları kendi evinin mutfağında soğukkanlılıkla sanki sıradan bir rutinmiş gibi yaptı. O anlarda artık insan değildi. Sanki kurbanı değil de kendi içindeki canavarı besliyordu. Ceset parçalarının büyük kısmını yaktı. Geriye kalan kemikleri plastik bir torbaya koydu ve Japonya'nın Chichibu bölgesindeki bir mezarlığın yanına bıraktı. Ayako'nun ailesi onun nasıl bir sona gittiğini hiçbir zaman hayal bile edemezdi. Ama Miyazaki için bu cinayet bir zirveydi. En baştan sona kontrol ettiği, sapkınlığını en uç noktaya taşıdığı bir an. Ve belki de bu yüzden uzun süre durdu. Aylarca başka bir cinayet işlemedi. Sanki bir şeylerin doyduğunu ama aynı zamanda daha korkunç bir şeyin doğduğunu hissediyordu.
23 Temmuz 1989. Sıcak bir yaz günüydü. Tokyo'nun Saitama bölgesinde sıradan bir pazar yaşanıyordu. Ama o gün Japonya'nın karanlık tarihinde bir dönüm noktasıydı. Miyazaki, alıştığı yöntemlerle yine kurbanlarına ulaşmaya çalışıyordu. Hedefinde parkta oyun oynayan 6 yaşında küçük bir kız vardı. Fotoğraf çekme bahanesiyle yaklaşmaya çalıştı ama bu kez işler planladığı gibi gitmedi. Kız çığlık attı. Yakındaki komşular sesleri duyup koştu, Miyazaki panikledi ve hızla kaçmaya başladı. Ancak bu kaçış uzun sürmedi. Kısa bir kovalamacanın ardından iki adam onu yakaladı. Oracıkta küçük kıza ne yapmaya çalıştığını sordular. Miyazaki önce yalan söyledi, sonra sessiz kaldı. Polis çağrıldı ve Miyazaki hemen gözaltına alındı. Başta sadece sıradan bir sapık sanıldı. Ama evine yapılan aramada gerçek dehşet ortaya çıktı. Raflar dolusu VHS kaset, Miyazaki'nin kurbanlarını takip ettiği görüntüler, cenazeler, haber kayıtları ve en korkuncu dağınık kasetlerin arasında gizlenenler, kurbanlara ait kemikler, kanlı giysiler, kurban ailelerine gönderdiği mektupların taslakları ve hatta bir çocuğun elleri formaldehit içinde saklanmıştı. Bu andan itibaren Miyazaki, medyada ve toplumda Ratman olarak anılmaya başladı. Çünkü tıpkı bir fare gibi sinsice hareket eden, korku saçan bir figürdü. Miyazaki, sorgularda soğukkanlı ve kayıtsızdı. Cinayetleri anlatırken adeta çocukların hayal dünyasındaymış gibi çizimler yapıyordu. Ama kimse kandırılamadı. Artık herkes biliyordu, Otaku katili yakalanmıştı. Tutuklanmasının ardından Tsutomu Miyazaki hakkında kapsamlı bir psikiyatrik değerlendirme başlatıldı. Bu, Japon adalet tarihinde en çok tartışılan vakalardan birine dönüşecekti. Çünkü ortada dört küçük kız çocuğunun korkunç ölümü, yamyamlık ve nekrofili gibi akıl almaz suçlar vardı. Ama asıl soru şuydu: Miyazaki cezai ehliyete sahip miydi? Birinci grup uzman, onun ağır bir psikolojik bozukluk yaşadığını, şizofreni ile disosyatif kimlik bozukluğu belirtileri gösterdiğini savundu. Halüsinasyonlar gördüğünü, cinayetleri işlerken gerçeklikten koptuğunu iddia ettiler. Ama ikinci ve daha baskın grup, Miyazaki'nin tüm eylemlerini soğukkanlı, planlı ve bilinçli şekilde gerçekleştirdiğini ortaya koydu. Polis sorgularında olayları adım adım anlatmış, kurbanları nasıl seçtiğini açıklamış, hatta yakalanmamak için aldığı önlemleri detaylıca ifade etmişti. Bu nedenle onun cezai ehliyetinin tam olduğu yönünde görüş birliği sağlandı. 14 Nisan 1997 Tokyo Bölge Mahkemesi kararı açıkladı.
Tsutomu Miyazaki, 4 cinayet ve diğer ağır suçlardan ötürü idam cezasına çarptırılmıştır. Temyiz süreci tam 12 yıl sürdü. Ancak her itiraz reddedildi. Japonya'daki yasalara göre idam cezası alan bir mahkum, infaz günü önceden asla bilgilendirilmez. Bu kararın amacı, mahkumun psikolojik baskı altında tutulması değil, toplumun infazdan çok infazın anlamına odaklanmasını sağlamaktır. 17 Haziran 2008 sabahı. Miyazaki hiçbir uyarı yapılmadan hücresinden alındı. İnfaz salonuna götürüldü ve sessizce tek bir izleyici olmadan asma yöntemiyle idam edildi. Ne ailesi ne avukatları önceden bilgilendirildi. Basın yalnızca infazdan saatler sonra bilgi alabildi. Toplumsa infaz haberine hem rahatlama hem de sarsıntıyla karşılık verdi. Japon televizyonları günlerce bu olayı tartıştı. Miyazaki'nin korkunç suçlarının Japonya'daki otaku kültürüyle bağdaştırılması büyük bir tartışma yarattı. Birçok aile çocuklarını anime ve manga kültüründen uzaklaştırmaya çalıştı. Toplumun bazı kesimleri otaku potansiyel suçlu algısına kapıldı. Ama gerçek şu ki, sorun çizgi romanlarda ya da karakter figürlerinde değil, fark edilmemiş karanlık bir zihin dünyasındaydı. Tsutomu Miyazaki'nin hikayesi sadece bir suç dosyası değil. Bu, ihmal edilmiş bir çocuğun, anlaşılmamış bir gencin ve sonunda durdurulamayan bir canavara dönüşen bir insanın öyküsüydü. Japonya'nın en karanlık seri katillerinden biri olarak anıldı. Ama onu oraya ne taşıdı? Aile mi, toplum mu, yoksa içinden çıkamadığı zihinsel bir karanlık mı? Her şeyin cevabı belki de çocuklukta gizliydi. Ama bu cevaplar o dört küçük kızın bir daha hiç dönemeyeceği bir yerin içinde kaybolup gitti. Ve şimdi sana sormak istiyorum. Bir insanın içinde bu kadar karanlık doğabilir mi? Yoksa bu karanlığı biz mi büyütüyoruz görmezden geldikçe? Eğer bu hikaye seni derinden etkilediyse, bu tarz içeriklerin devamı için abone olmayı unutma. Yorumlarda düşüncelerini mutlaka paylaş. Çünkü bazı hikayeler sessiz kalındıkça yeniden yaşanıyor.